Van Erciş Haydarbey köyündeki Horasan erenlerinden olduğunu bildiğimiz Haydar Bey, Haydar Baba'dan ismini alan köyde son Osmanlı mezar taşının başındayız. Burada gördüğünüz gibi son Osmanlı mezar taşı bir iyi niyetli bir kişi tarafından bu birleştirilmiş, birçok tahrip edilmiş son kalan bu mezar, bu da harçla birleştirilmiş. İkisinin farklı olduğu ve burada da camiye benzeyen bir mezar taşının olduğunu görmekteyiz. Bunun farklı bir mezara ait olduğu, işte yine burada da yine farklı mezara ait parçalarını görmekteyiz. Yine mezara baktığımız zaman burada da bir asker mezarı olacağını düşündüğümüz burada bir miğferi görmekteyiz. Biz miğfere benzettik ama tabii ki bir başka uzman bunu farklı daha önceki tecrübelerine farklı şeylerin olduğunu da iddia edebilir. Yine burada da dünyanın gelip geçici olduğunu, bir döngüsünün olduğunu, çarkıfeleğin olduğunu işaret eden bir burada yapıyı, çarkıfeleği görmekteyiz. Ayrıca da burada bir mezar da yine mezarlar bizim sosyal hayatımızın içerisinde yer alan, en temelde yer alan olgulardır. Mezarlar kimi zaman mesire yerleri olarak da kullanılmış yakın zamanlara kadar. Burada da muhtemel bu mezarlıkta yer alan belki bir aşevidir, belki bir farklı bir sosyal hayatın içerisinde yer alan farklı yapılara ait şeylerin de olabileceğini buradaki işaretlerden görmekteyiz. Ama tabii ki yine bunun işin uzmanlarından dinlemek lazımdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.